Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Pekiştirme 6 testiyle tekrardan karşınızdayım. Pekiştirme 6 testinde hücre zarından madde geçişleriyle alakalı sorularımız içeriyor. Ünite 2, Çap Yayınları Soru Bankası, test 1, 2, 3 ve 4'ün çözümüyle birlikte konuları daha rahat, sağlıklı bir şekilde ilerletebilirsiniz çözümlerini gerçekleştirirseniz. İlk sorumuzla başlıyorum. Bir hayvanhücresi bulunduğu ortamdan aşağıdaki moleküllerden hangisini kolaylaştırılmış difüzyon ile hücre içerisine alabilir? Kolaylaştırılmış difüzyon ile monomer maddelerin taşınması gerçekleşir. Seçeneklere baktığımda sükroz, glikojen, lipid ve tripeptit bunların hepsi polimer maddelerdir. Fakat glikoz monomer maddedir ve kolaylaştırılmış difüzyonla taşınabilir. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi bir bitkiye ait hücre duvarı için söylenemez? Bir bitkiye ait hücre duvarının özelliklerini biz hatırlayacak olursak bitkinin hücre duvarı ne yapılıydı? Selüloz yapılıydı. Selüloz ise bir karbonhidrat şekliydi. Karbonhidrattan oluşuyordu. Bitkide bulunan hücre duvarı hücreyi korumayla görevliydi. Şimdi seçeneklere bakalım. Cansızdır. Evet, hücre duvarı hücre zarına göre cansızdır. Selüloz yapılıdır. Hücreyi korur. Hücre zarından daha kalındır. Fakat seçici geçirgen değil. Aksine hücre duvarı tam geçirgendir. Yani cevabımız D seçeneğidir. Şimdi üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Difüzyon hızını etkileyen faktörler ile ilgili grafiklerden hangisi doğrudur? Burada difüzyon hızı azaldıkça suda çözünürlük artar demiş. Bu tamamen yanlış. Difüzyon hızı aksine suda çözünürlük arttıkça artması gerekiyor. Difüzyon hızı azaldıkça por sayısı artar. Tam tersine aslında por sayısı arttıkça difüzyon hızının da onunla birlikte artması lazım. Çünkü geçit sayısı artıyor. ATP tüketimi artmış difüzyon hızı arttıkça difüzyon esnasında difüzyon gerçekleşirken ATP harcanmaz. Molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı artmaz. Aksine molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı azalır. Yoğunluk farkı arttıkça difüzyon hızı artmış, doğru. Buna örnek verecek olursak iki tane ortam düşünecek olursak şayet mesela şurası %30, şurası %10 olsun. Şurası %30, şurası %5 olsun. Burası A, burası da B olsun. Geçiş 30'dan 5'e olacak. Geçiş 30'dan 20'ye olacak. Fakat bu ikisi arasındaki fark 25 iken ikisi arasındaki fark 10'dur. En hızlı geçiş A'da olacaktır. Yani cevabımız E seçeneğidir.
Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Molekül büyüklüğü ile difüzyon hızı arasındaki ilişkiyi incelemek için aşağıdaki deney düzenleniyor. Birinci deneyde tüpüne K, ikinci deney tüpüne L, üçüncü deney tüpüne M boyaları eşit miktarda eklendikten sonra aynı ortamda 24 saat bekletiliyor. Bu süre sonunda tüpler incelendiğinde en fazla M, en az ise K boyasının yayıldığı gözleniyor. Buna göre K, L ve M boyalarının molekül büyüklüklerinin doğru sıralaması hangisidir? Şimdi biz burada molekül büyüklüklerinin doğru sıralamasına bakacak olursak her biri de %3'lük jelatin çözeltisiyle beraber konuluyor. Ama en hızlı yayılan M, sonra L, sonra ise K'dır. K'nın yavaş yayılmasının sebebi molekül büyüklüğünün fazla olmasından kaynaklanmaktadır. O zaman K, L, M şeklinde molekül büyüklüğü sıralaması olacaktır. Yani cevabımız A seçeneğidir. <clears throat> Ökaryotik hücre zarının özgüllüğünü moleküllerden hangileri belirler? Özgüllüğü belirleyen her zaman glikolipid ve glikoproteindir. Neden? Çünkü glikolipid ve glikoprotein hücrede bulunma sayısına göre, sıralamasına göre, büyüklüğüne göre hücre zarının kendine has özellikler katmaktadır. Kan hücresinin farklıdır, kas hücresinin farklıdır, bitki hücre duvarınınki farklıdır. Fosfolipid ise herhangi bir esprisi bulunmamaktadır. Neden derseniz, çünkü fosfolipid bütün canlılarda ortaktır. Yapısı da aynıdır. Bu yüzden de cevabımız D seçeneğidir. Kolaylaştırılmış difüzyon ile ilgili özelliklerden hangileri aktif taşıma için de geçerlidir? Aktif taşıma ile kolaylaştırılmış difüzyonun ortak noktalarından bir tanesi her ikisinin de monomer madde taşıması ve bir diğeri ise her ikisinde de taşıyıcı protein kullanılması. Onun dışında bir ortak özellikleri bulunmamaktadır. Moleküller çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçer. Hayır, aktif taşımada aksine az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş vardır. Yani birinci öncül yanlıştır. Taşıyıcı protein yardımıyla gerçekleşir. Evet, her ikisi de taşıyıcı protein yardımıyla gerçekleşir. Enerji harcanmaz. Aktif taşımada enerji harcanır. 1 ve 3 doğru değildir. Cevabımız yalnızca 2 yani B seçeneğidir. Plazmoliz olmuş bir bitki hücresinde ifadelerden hangileri söylenebilir? Plazmolizi öncelikle hatırlayacak olursak şunu şöyle bir deney kabı olarak düşünelim. Şu da bir bitki hücresi olsun. Bitki hücresi plazmolize olduysa dışarıya ne kaybediyordur? Su kaybediyordur. Yani hücredeki olaylara bakacak olursak hücrede ne olacaktır? Su miktarı azalmıştır. Daha sonra hücrede su miktarı azalmasıyla beraber hücre zarı ile hücre çeperi arasındaki mesafe ne olmuştur? Artmıştır. Diyor ki hücre zarı çeperden uzaklaşmıştır. Doğru. Metabolizma hızlanmıştır diyor. Metabolizma nasıl hızlanacak? Bir kere su kaybediyor. Su kaybedilen yerde metabolizma falan hızlanamaz. Gitti. Kofullardaki su miktarı azalmıştır. Evet, en başında söyledik. Su miktarında azalma söz konusudur. Ozmotik basınç azalmaz. Aksine ozmotik basınç artar. Çünkü su kaybı vardır. Cevap 1 ve 3 yani B seçeneğidir.
Hücre zarının yapısında aşağıdaki verilen bileşiklerden hangisi bulunmaz? Tabii ki de vitamin bulunmaz. Diğer seçenekler bulunur. Protein zaten olmazsa olmaz. Hücre zarında en fazla bulunan. Fosfolipid zaten hücre zarının yapısını oluşturan. Glikoprotein özgürlüğü belirleyen. Glikoz yine aynı şekilde hücre zarında bulunur. Fakat vitamin hücre zarının yapısında bulunmaz. Aşağıda verilen moleküllerden hangisi difüzyon ile taşınmaz? Difüzyon ile taşınacak maddelerin nasıl olması lazım? Monomer olması lazım. Seçeneklere bakıyorum. Mineral taşınır, amino asit taşınır, fruktoz monomer taşınır, A vitamini taşınır. Fakat maltoz taşınmaz. Çünkü maltoz monomer değil, aksine karbonhidratlardan disakkarittir. Hücre zarından direkt geçemez. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde U borusunun A koluna glikoz, iyot ve su, B koluna ise nişasta ve su eklenmiş ve bir süre bekletilmiştir. Bu sürenin sonunda U borusunda meydana gelen değişimler ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi biz burada şuna bakmamız gerekiyor öncelikle. Nişasta B kolundan A koluna geçemez. Fakat glikoz A kolundan B koluna rahatlıkla geçebilir. A kolunun yoğunluğu azalır. Bir kere A kolunun yoğunluğu azalması doğrudur. Neden? Çünkü glikoz diğer tarafa geçme şansına sahip olduğu için A kolunun yoğunluğu azalır. B kolundaki su seviyesi artar mı? Evet artar, çünkü B kolu daha yoğun olduğu için A kolundan B koluna su geçer. Bu da doğru. A kolunda renk değişimi meydana gelir. Hayır, renk değişimi meydana gelmez. Renk değişimi meydana gelmesi için A kolunda bulunması gerekenlerden bir tanesi nişastadır. Ama B kolundan A koluna nişasta polimer olduğu için geçemeyeceği için cevabımız C seçeneğidir. B kolunda glikoza rastlanır mı? En başında söyledik. Zaten glikoz BO'nun olduğu yere geçer. B kolunda renk değişimi meydana gelir. Çünkü iyot diğer tarafa, yani B tarafına geçirip oranın renk değişimini sağlayabilir. Ve bu yüzden de cevabımız C seçeneğidir. Bir araştırmacı hazırlamış olduğu çözeltide amip hücrelerinin yaşamasını sağlayıp mikroskopta onları inceliyor. Preparata iyot çözeltisi damlatıldığında kısa bir süre sonra besin kofulunun maviye boyandığını, zamanla ise mavi rengin kaybolduğunu söylüyor. Bu nedenle ilgili olarak açıklamalardan hangileri yanlıştır? Besin koful içinde monomerlerine ayrışır. Doğru. Neden doğru? Çünkü öncelikle polimer yapıda nişasta vardı. Sonra monomerlerine ayrıldığı için renk değişimi meydana gelmedi. Koful lizozom ile birleşmiştir. Koful lizozom ile birleşmiştir. Çünkü burada bir parçalanma söz konusu. Burada bir monomerlerine parçalanma söz konusu olduğu için lizozomla birleşmiştir. Kofuldaki besin nişastadır. Evet. Çünkü baktığımızda iyotun maviye dönmesi nişastayla sağlanır. Bu da doğru. Nişasta kofuldan sitoplazmaya geçmiştir. Nişasta kofuldan sitoplazmaya geçemez. Çünkü nişasta polimer yapıdadır ve bu yüzden de geçişi gerçekleşmez.
Ancak geçebilmesi için parçalanması falan gerekmektedir. Bu yüzden cevabımız yalnızca 4, yani B seçeneğidir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.